Herkese merhabalar. Coldwell Banker Zirve Gayrimenkul'den Nurşen Benzer ben. Bugün yine Didim Akbük'te şahane bir villayla sizlerleyiz. dört yüz elli iki metrekare arsa üzerinde dört artı bir havuzlu tam müstakil villamızın tanıtımı için buyurun beraber ev gezelim. Evet, villamızın girişinde böyle geniş e, dik var. Büyük bir salon bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi burası kırk metrekare. Oldukça geniş bir salon. Salonumuzda açık mutfak mevcut. Salonumuzun manzarasını görüyor musunuz? Direkt havuzu görüyor. Yine ana yola bakıyor. Salonumuzda iki tane pencere var. Oldukça ferah. Bu geniş lüks villamızı tanımaya devam ediyoruz. Ee, giriş katımızda bir odamız daha mevcut. Burada küçük yine e, bir odamız var yaşam alanı olarak. Yine giriş katımızda e, en çok istediğimiz, sevdiğimiz yine lavabomuz var. Dolayısıyla arkadaşlar bu katta yaşayabiliriz yukarı çıkmadan. Mermerden yapılmış basamaklarımız gayet güzel. Birinci sınıf işçilikle yapılmış. Bu katta üç tane odamız var. Ee, burası yine geniş bir yatak odası. Şimdi size odamızdan balkonumu tanıtmak istiyorum. Balkonumuz gayet güzel. Buradan denizi de görebiliyoruz. Kameraman arkadaşım buradan bana denizi gösterirse. Bahçemiz de oldukça geniş. Gördüğünüz gibi çok rahat hobi bahçesi olarak ekim dikim yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yine evimizin balkonundan karşıdaki dağları da görebilirsiniz. Hem deniz hem orman manzaralı bu güzel villamız için. Şimdi diğer odaya geçelim. Bu arada e, bahsetmeden geçemeyeceğim. Bunlar alüminyum. Paslanmaz çelikten. O yüzden e, plastik olmadığı için bozulmaz, esnemez. Gayet kaliteli bir işçilik malzeme. Diğer odamızda burada yine bu odamız da oldukça ferah gördüğünüz gibi. Odamızda yine balkon mevcut. Diğer odamızda aynı manzaraya sahip olan Bu evimizin de balkonu yine kullanıma uygun. Akşamları ya da sabahları keyifle kahve içebilirsiniz balkonumuzda. Evet, villamızın son odası da burada. Ee, gördüğünüz gibi bu odamız da böyle geniş ve bu odamızın da e, yine balkonu mevcut. Buradan da ön tarafı görüyoruz. Yine villamızın e, bu balkonundan kendi evimizin ön tarafını ve garajımızı görüyoruz. Havuzumuzu görüyoruz. Villamız bu şekilde. Bu katta bir de arkadaşlar ortak banyo ve lavabo var. Bu güzel villamızın bu tanıtımından sonra drone çekimleri ile devam edeceğiz. Lütfen drone çekimlerimizi izlemeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum bu güzel sunum için hepinize. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun.